Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler önemli. Videoya denk gelen arkadaşlarım abone olmayı unutmasınlar. Çünkü niyetler o doğrultuda biliyorsunuz. Bir de beğenirseniz beni de mutlu edersiniz. Hem niyete dahil olursunuz. Aynı zamanda da biliyorsunuz aklınızdaki kişinin baş harfini yazıyorsunuz ya da videoya denk geldiğiniz saat bu bütün e, durumlar arkadaşlar sizin toteminizi oluşturuyor. An itibariyle önce bir aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bir bakacağız aslında. Daha sonra tam şu an seninle ilgili ne hissediyor diye bakacağız arkadaşlar. Şu an ne hissediyor? Bu videoya ne zaman denk gelirseniz tam o an neler hissettiğini okuyacağız arkadaşlar. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde aslında neler oluyormuş diye bir soralım. Hatta melek desteleriyle de ondan böyle bir destekletelim değil mi? Bereket yağmuru. Hayatında arkadaşlar berekete e, ihtiyacı olduğunu söylüyor. Her şey bana bollukla bereketle gelsin. Ama bu kişinin şurada bir sıkıntısı çıkacak. Evet, alma verme dengesi konusunda e, daha çocukça. Yani sürekli alan bir enerji olabilir. Hatta sürekli bakın bereketli konuları da bunlar. Yani almayı kelimelerle bana ver demese de, bakın telaffuz etmese de karşı tarafın ona sürekli e, bir şeyler sunduğundan bahsediyor. Ama burada diyor ki evet bu e, kişi yaşam amacını daha henüz e, gündem enerjisini bulamadığını farkında. Ne istediğini de bilmiyor hayattan ve ilişkilerden aslında. Kafasında bir e, durumlar var. Yaşam amacım ne, neler yapabilirim? Evet, geldiğim noktada evet aşk tanrısı dedi. Yani aslında güzel bir aşk, güzel bir ilişki istediğini, fakat burada e, galiba vermeyi bilmiyorum diyor arkadaşlar. Cimri bir enerji, e, sürekli ona olan akışlardan bahsediyor. Ama gelinen noktada şunu da diyebiliriz değil mi? Yaşam amacını yeni fark ettiğini, hayatında aslında güzel bir aşk istediğini söylüyor gündeminde arkadaşlar bize. Devam edeceğiz aklınızdaki kişinin gündeminde daha bakalım şöyle neler neler aslında e, arzuluyor bu kişi ve evren ona aslında bu konuyla ilgili ne diyor? Şimdi diyor ki evet bir şeyler var hayatımda. Beni sürekli tetikleyen durumlar var diyor ve gelinen noktada bir sıçrama yapacağına, alma verme dengesi konusunda bakın belki de hiç yapmadığı kadar sunmaya çalışacağını söyledi kişi bize. Bir sıçrama var, değişkenlik var ve şu an için bir geçiş E, böyle geçişe kadar gelmiş. Yani bu çocuk enerjisi içerisindeydik demiştik değil mi ilişkiler konusunda ya da alma verme konularıyla alakalı. Burada diyor ki evet bir yere kadar geldim, eşikten geçmek üzereyim. Yani bu kararı vermek üzereyim aslında diyor bize kartlarda arkadaşlar. Özellikle de şunu söyleyebiliriz. Bir şeyler dönüşüyor onun hayatında. Bakın neler dönüşüyor? Yaşam amacının ne olduğuna dair derin bir şifalanma olacak hayatında e, diyor kartlar bize. Ve gelinen noktada kökten yenilenme e, ve şu an için e, kişi belki bugüne kadar da hiç hayatında aşkı bu kadar arzulamamış olabilir arkadaşlar. Bu kadar belki hayatında gerekli olduğunu bile düşünmemiş olabilir. Ama an itibariyle bu kişi ilişki konusunda tamamen kökten yenilenmek istediğini söylüyor bize gündem enerjisinde. Evet, şimdi arkadaşlar gündeminde böyle kelimelerle aslında biraz da Osho'dan da destek almak istedim bu konuyla alakalı. Gündem enerjisinde madem bu kadar kökten değişiklik değil mi? Bu kadar alma vermeyi yapamıyorum belki ama değişeceğim. Enerjileri çocuk enerjisiydi ama bir geçiş törü geçişe kadar gelmiş. Yani burada bir eşikteyim diyor. Bunu yükselteceğim, erginlik elde edeceğim bu konuyla alakalı dedi. Bakalım Osho ne diyecek kişinin gündeminde, özellikle bu alma verme dengesiyle alakalı gerçekten sağlayabilecek mi diye bir destek alalım. Dedi ki bunun için yaratıcı bazı fikirler üretiyor aslında aklınızdaki kişi ama e, yalnız, yani yalnız bunun bir kararını vermesi gerekiyor. Şu an geride olabilir herkesten. E, evet, çiçeklenme, bolluk, bereket düzeltmeye çalışacak. Özellikle dengeyi kurmakla alakalı sürekli aldığını fark eden bir enerji olduğu için orada bir durumu düzeltmek için dedik. Evet, kartta geldi mi? Aşıklar kartı, bazı şeyler değişip dönüşüyordu değil mi? Yaşam amacını buluyordu arkadaşlar. Ee, kişi ve şifalanmaydı, aşk konusunda şifalanma kesin ve net söyleyelim size. Bu kişi bir değişim içerisinde değişecek, her şey değişecek aslında. Ee, ve bunun için böyle bir kökten değişiklikler demiştik değil mi? Şu an hangi durumdaysa bu kişi arkadaşlar o durumu bırakmaktan bahsediyor. Örneğin üçüncü durumlar varsa veya her ne taraftaysa açacağız şimdi, sonra size okuyacağız biliyorsunuz. Ama bu kişi e, bazı konularda da ilişkide köklenmek için belki de bazı köklerimden arınmam lazım diyor. Herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. Ama bu açılımda kişinin gündemindeki durum şudur ki aşıklar, yani yeni amacı, amacı bu kişinin e, aşk konularında bir toparlanma, bir iyileşme. Çünkü belki de bugüne kadar hiç bu kadar arzulamamış aşık olmayı diyebiliriz arkadaşlar. Kişi gündeminde bunlardan bahsetti. Peki hadi bir odaklanalım mı? Aklınızdaki kişi peki değil mi? Seninle ilgili tam şu an hislerini okuyacağız arkadaşlar. Herkes bir odaklanabilir mi? Hisleri neler bakalım.
Evet, haksızlık yaptım farkındayım. Şimdi arkadaşlar gündem enerjisini alma vermeyi sağlayamadım demişti değil mi? Hadi bakalım. Ee, evet, sana karşı haksızlık yaptığımı farkındayım dedi. Sürekli aldım vermedim e, diyor. Ve gelinen noktada aslında alma verme dengesini sağlayabilsem, en azından senden aldıklarımın bir kısmını sana verebilsem, ikinci adalet kartı, bakın yine alma verme dengesi görüyoruz değil mi? Evet, bunu sağlayabilsem belki de her şey çok güzel olacak diyor. Ama batabileceğim kadar dibe de battım. Bugün gelinen noktada bununla ilgili her şeyi farkındayım. E, ve ben bu konuları kapatmak istiyorum, tamamlamak istiyorum diyor. Bu döngüyü tamamlamak istiyorum. Buraya kadar da hislerinde haksızlık yaptığını fark eden, bilen bir enerjiden bahsediyoruz. E, ve e, burada alma verme dediğimizde her zaman söylerim arkadaşlar, kelimelerle biz okuyucular bu kelime sürekli kullandığımız bir şeydir. Bazen bu alma verme kısmına böyle bir Nermin Hanım herkes söylüyor. Evet böyle ama gerçekten bunu okumak lazım. Alma verme diye bir denge var. Bunu sağlayamıyorsa karşı taraf ne oluyor? İlişki bitiyor, sekteye uğruyor. O zaman şöyle olmalı. Siz bir adım gidiyorsanız o da bir adım gelmeli. Ama ilişkilerde biliyorsunuz bunu çok sağlayamıyoruz. Bundan dolayı denge bozulunca, kaybolunca ilişkiler tükeniyor ve bitiyor arkadaşlar. Önce zayıflar ve sonra biter. Burada kişi şundan bahsetmişti. Evet, bir dönemin sonlanması gerekiyor. Ben yaşattıklarımdan kaynaklı olarak bakın alma verme dengesini sağlayamadığımdan dolayı batabileceğim kadar battık. Nereye? Aşkla ilgili konularda bir sonlanma diyor arkadaşlar. Ama e, bu konuları da kapatmak istediğinde söyledi. Bakalım burada tam olarak ne söylemek istedi değil mi? E, şu an için e, aslında sen hep masumdun diyor. Bu olaylar karşısında her zaman masum olan sendin. Her şey güzel gidiyordu ama ben seni üzdüm, bunun farkındayım. Ha, neydi? Aldığımı veremedim, haklısın, seni duygusal açıdan besleyemedim. Ya ilgilenemedim arkadaşlar, hepsi buna gelir. Orada bir düğümdü diyor. Evet, bir düğümlendik orada, orada bir yanlışlık oldu aslında. Ama bir dönem sonlanmalı adalet. Yani teraziye koyuyorum bugün, kaldırıyorum, işte e, hangi taraf daha ağır, işte orada fark ediyorum ki bu durumu bu hale getiren benim ve dolayısıyla terazinin kendime ait olan haksızlık tarafı çok daha yüksek geliyor. Burada bir çapalanmaktan bahsediyordu. Derinlerde bir iz bıraktığınızı söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Gerçekten ben de derinlerde bir iz bıraktın diyor hislerinde arkadaşlar. Devam edelim. Evet, olasılıkları da düşünüyor, toparlamayı düşünüyor arkadaşlar. Bu haksızlık değil mi? Onun altına da bir olasılıklar dedi. İç sesi ona gerçekten sizi üzdüğünü söylüyormuş. Gerçekten senin için üzülüyor. İçten ruhen baktığı zaman e, aslında sizin durumunuzu anlayabiliyor şu an için diyebiliriz. E, ve buradaki Asilik yaptığını da kabul ediyor. Yani bazı şeyleri çocukça davrandım. Gündeminde zaten bunu vermişti değil mi? Evet, düğümlere, e, ilişkideki düğümlere bu alma vermeleri sağlayamadım. Orada aslında haklıydın. Yani oradaki durumu ben e, tolere edemedim, halledemedim, çözemedim dedi. Ama bakın içsel bir dönüşüm içerisinde kişi dengeyi bozduğu için e, ve diyor ki bırak diyor, yani e, her şeyi hatamı an, anlamamı, yanılmaların da ötesindeyim aslında. Yani e, bu olaydaki hatasını, aslında bu bir hata değildi, çok büyük hataydı diyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da hatta kafada kurguları e, da oluyor arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Devam edeceğiz. Seninle ilgili değil mi? Tam bu videoya denk geldiğinizde hislerini okuyoruz. Lütfen odaklanalım arkadaşlar. Ve e, diyor ki e, evet haksızlık yaptım bu konuyla alakalı. E, bazı kendime ait e, öfkeli tutumlarım var benim. Yani senden kaynaklı değil ama onları sana yansıttım. Bu da haksızlık, bu da haksızlıktı dedi. Öfkemi kontrol edemedim. E, bir doğru zaman bekliyor sizden affedilmek için. E, doğru zaman affet beni diyecekmiş ama bunun için doğru zamanı beklediğini söyledi. Gizemli durumlar ve sırlar var. Peki sır ne? E, kişinin artık farkında olduğu bir sır. Bakın onun bilinçaltını okuyoruz değil mi? E, farkında olduğu bu durumu belki size kelimelerle evet haksızlık yaptım gibi gibi söylememiş olabilir ya da hayır ben elimden geleni yaptım gibi ama bilinçaltında farkında olduğunu söyledi. Şu an için içine dönüp baktığı zaman e, belki evet yaşattıklarım kötüydü ama toparlayabilirim. O kadar da korkutucu görmüyorum. Yani ben bu durumu e, toparlayabilirim diyen bir enerjiden bahsediyoruz ya da kalben aslında hislerinde toparlaması gerekliliğini fark eden bir enerji. Ama e, arkadaşlar bu durumun biraz da sürekli tekrar ettiğini söylüyor kişi bize. Alma vermedeki eksikliğini aslında baştan beri bu ilişkide e, hep böyleydim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani bunu çok sunamadığını söylüyor ve e, burada sürekli aynı olayların da aynı durumlarda hep tekrar ettiğini söyledi. Evet aynı döngüyü yaşıyoruz diyor. Bazı sır, evet sır belki de bugüne kadar anlamadığı şu olabilirdi. Değil mi? Evet yapamamışım kısmını belki de yeni anladı ama bu duruma e, sürekli geliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. Biliyorsunuz çoğunuza uyumlanır ama her birinize uyumlanmaz. Bu kartlar beni okusun derseniz ki ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. O sizin iyiliğiniz için yolunuzu ve yönünüzü belirlemeniz gerekiyor. Gerçekten bitmiş olan bir ilişki için senelerce tarotu seyredersiniz arkadaşlar ama yolunuz ve yönünüz belli bir yerden sonra değil mi? Bir yol haritası gerçekten bittiyse ilişkinizde insanlar da yoluna bakıyorsa belirlemelisiniz. Bu sizin iyiliğiniz için.
Tabii bireysel danışmanlıklar ücretli olduğu için e, enerjinizin kiminle uyumlandığı önemli. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Arkadaşlar oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, seninle ilgili hisleri dedik. Bolluksun, bereketsin, imparatoriçesin, her zaman toparlayandır. Sen her şey, bütün güç senin elinde olan bir enerjisin zaten, zaten dedi. Ee, seninle ilgili konularda bir affetmek için ve affedilmek için doğru zamanlar kollayacaktı. Bunun için bir mücadele etmem lazım çünkü çabalamam da gerekiyor diyor. Bakın belki söylemiyorum, ego yapıyorum ama aramızdaki e, bu şeyler evet haklıydın demeyi de çok sevmiyorum. Çünkü yarın bu durumu yaptığım zaman bunu kabul etmiştin enerjisi oluşmaması için aslında söylemediğinden bahsetti. Ama adil olan aslında e, senden aldığımı sana verebilmem gerekiyordu ve adaletten de korkuyorum diye. Adaletin onu yargılamasından da korkuyor arkadaşlar. Biraz zaman diyor. Altılı vakitler bekleyin arkadaşlar. Kolektif için söylüyorum. Ee, yani bazı şeyleri evet düzeltmekle ilgili şu an gitti bitti gibi görünüyor olabilir bu ilişki ya da kişi hayatınızdadır da bir konuda anlaşamıyorsunuzdur. O konunun kopandığını, artık açılmayacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ama zaman da e, bu durumu toparlayacağını söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bu durum toparlanacak ama biraz zaman dedi bize hisleri bundan bahsediyor aslında. Ve özellikle e, şu an için geride durduğunu, e, çünkü karmaşadan kaçan, çok mücadele etmek e, bir yere kadar var arzusu ama bunun sorumluluğunu çok yüklenebilecek henüz bir enerjide değil. Onun için şu an karmaşadan kalktığını, kaçtığını, evet mücadele edemez demiştik. Hatta korkulu bir enerji. Biraz korkak olduğunu, sezgilerin aslında onu size doğru yönlendirdiğini ama bunu yapabilir miyim? Ben bu vaadi versem işte sürekli verdiğim vaadin arkasında durabilir miyim diye korkan bir enerji bu enerji. Evet, bu konuda güçsüz. Görünenin aksine arkadaşlar çok güçlü gibi görseniz de bu karakteri ekonomik anlamda olabilir, sosyal anlamda olabilir ya da kendine çok güveni var gibi görünseniz de şu an için o konuda biraz daha gücünü toparlaması lazım. Ama şunu söyleyebiliriz ki E, bu adil olan konuları düzeltmek için şu an bir eylemsiz durumu var, evet, ama e, aktif hale gelecek diyor, eyleme geçecek. Zaten bir zaman demişti size kartlar. Kalbini bir kişiye adamak ama mühür kartı da size geldi hislerinde. Evet, diyor ki ben kalbimi zaten sana adadım aslında diyor arkadaşlar. Bu süreç ne kadar olursa olsun kalbinin sizde olduğunu söyledi arkadaşlar kartlar bize. Devam edelim mi hislerine? Haydi bakalım.
Evet, güvenmekte sorun yaşadığını farkındayım. Bana güvenmiyorsun diyor. E, ama şu an için hatalıyım, farkındayım. Ama gururdan dolayı da şöyle özür de dileyemiyorum. E, susmayı seçiyorum, geride duruyorum dedi bize. Zaten güvenle ilgili sorun olduğunu söylemiştik. Kıskançlık enerjilerinden kaynaklı olarak belki de ilk defa söyleyeceğim arkadaşlar. Onun şu an sizi kıskandığını söyledi. Güveni yok çünkü kendine. Ama e, dediğim gibi biraz e, fark etmediğiniz e, üzere sizi gözlemliyor aslında ve kıskandığını da söyledi. İletişim kurmayı çok istiyor, arzuluyor bunu. E, ama bir hareket, eylem olacak ama şu an değil demişti. E, zaman demişti, seni mühürledim demişti. Hadi bakalım bunun üzerine de böyle bir kart gelir mi arkadaşlar? Gelmez. E, neydi? Mühürledim değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle yapın bakalım totemlerinizi. Beğenileri unutmayın. Arkadaşlar beğeni, e, videoya denk geldiğiniz saat ya da aklınızdaki kişinin baş harfi ve abone. Bakın bu mühürler bunlar için. Özellikle söylüyorum bunlar için. Çünkü böyle bir açılıma bakın mühürlenmiş kalp e, konuları e, çok zor gelir. Enerjiniz uyumlanıyor demektir. Buna mutlaka faydalanın bundan derim. Sadece şunu söylüyor kalp, ama hayal kırıklığına uğrattım seni. Tam orta yerinden bunu da farkındayım diyor bize. Zamanla düzelteceğim. Çünkü mühürledim. Kalbim bir tek sana mühürlü diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi hislerinde biraz ne diyebiliriz arkadaşlar? Aslında zaman istiyor. Bunu düzeltebileceğini söylüyor ama hisleri gerçekten samimi diyebilirim aslında. Devam edelim. Bir hoş o desteği alalım mı? Güven konusu, bakın iki tane güven kartı. Bakın güven konusu. Evet, güvenle ilgili konuların öncelikle e, aradan kaldırılması lazım ve bunların bir değişmesi gerekiyor. Aranızdaki sorunların değişmesi gerekiyor. İki tarafın da birbirine karşı anlayış göstermesi, en azından karşı tarafı zaten biliyorsunuz değil mi? O konularda anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor kartlar bize. Ve e, tekrar bir araya geldiğinizde, çünkü bu yaşam amacı olarak aşksal durumları ve sizi tercih edecektir. E, diyor ki sizden yardım da isteyecek aslında e, olayı düzeltmekle alakalı ve puzzle tamamlanacak. Yani ikinizin bu durumu her ne yaşıyorsanız şu an arkadaşlar onun düzeleceğini söylüyor kartlar bize. Puzzle tamamlanma. Bakın son bir puzzle işte o da orada tamamlanacak diyor kartlar bize. Şimdi burada e, arkadaşlar ilişkilerde fazla vermek karşı tarafta e, istediğimizi oldurmuyor. Biz zannederiz ki sürekli sunduğumuz zaman, derdini çok dinlediğimiz zaman ya da desteklediğimiz zaman maddi, manevi İşte bugün hava soğuk üstünü ört gibi dediğimiz zaman zannediyoruz ki karşı taraf bize karşı çok e, onu sevdiğimiz için onun da bizi öyle o duygularla seveceğini düşünüyoruz. Ama belli bir yerden sonra arkadaşlar ayar kaçabilir. Onun için alma verme dengesi diyoruz her zaman. Bir adım gelene bir nokta bir adım gidilebilir. Ama ondan sonrası sizde bağımlılık çalıştırır arkadaşlar. Onun için e, öneri nedir? E, bir adım gelene bir adım gitmek hem e, ilişkide bağımlılık çalıştırmanızı e, veya karşı tarafa e, yani bazı şeyler yaşadıktan sonra çok üzülmemenizi sağlar ya da ilişkideki dengeyi korursanız çok daha iyi yerlere çıkacağını anlayacağınız bir süreç yaşarsınız diyebiliriz size. Arkadaşlar güzel bir okumaydı ama e, bu okumada şöyle aşk kartlarından şöyle bir aklınızdaki kişiye üç kart çekeceğim, üç kart size çekeceğim. Bir odaklanır mısınız lütfen? Ne diyor? Evet, şu an aranızda soğukluk var diyor. Ee, arkadaşlar bir soğuk durum var ama bu durum çiçeklenecek diyor. Bakın onun kartlarında e, bu durumda bir toparlanma olacak. Çünkü mum gibi, mum gibi aslında e, karşı taraf yanıyor ama e, böyle eriyor ama onu da size dile getirmiyor dedi. Ve burada da bir döngü ve bir dönem diyor, bir zaman diyor aslında arkadaşlar. Hadi bakalım sizin kartlarınızı çekelim karşı tarafla ilgili. Evet, biraz yasak aşk olabilir mi arkadaşlar aranızdaki durum? Yani üçlü bir durum olabilir ya da zor bir durum olabilir. Özellikle yasak aşk almayabiliriz. Ama şu an için daha çok o tip görünen, yani öyle bir ilişki gibi görünüyor veya çok arzuladığınız bir ilişki olabilir. Arzu, daha çok tensel gibi bu açıdan böyle bakabilirsiniz. Ve arada bazı dedikodular olmuş. Bakın siz de bundan dert yanıyorsunuz. Ee, ama e, bu ilişki evet daha çok gizli yaşanan ya da çok topluma çıkıp el ele dolaşılmayan bir durum olabilir arkadaşlar. Sizin bu durumdaki e, şey durumunuz şu: bazı dedikodular oluyor. Evet, bundan kaynaklı da bazı şeyler gizli yaşanmak zorunda kaldı. E, de dediğiniz bazı mevzularınız var. Ama karşı tarafında arkadaşlar biraz soğukluk, biraz geride durma e, durumu var. Bunu söyleyelim ama mum gibi de şöyle bir eriyor diyoruz yani size. En azından biraz beklenecek arkadaşlar bu durum. Ortak enerjinize bir kart seçelim. Mor güzel bir renktir arkadaşlar. Yedinci çakrayı hayal eder. Güzel şeyler olur dedi mor. Aslında ikinizin enerjisinin bir şekilde bir yerde ortak bir noktada buluşacağını söylüyor arkadaşlar. Daha sezgisel olaylara yaklaşabileceğinizi, daha temiz şeyler isterseniz ikinizin ilişkisinde yapabileceğinizi söylüyor. İki taraf da bunu istiyor aslında arkadaşlar. Güzel bir okumaydı ama kolektif bir okuma. Her birinize uyumlanmaz arkadaşlar. Dediğimiz gibi mesela burada yasak aşk çıktı. Örneğin gizli yaşanılan şeyler hepinizde midir? Değildir. Veya e, çok şöyledir, gizli değildir ama arkadaşlar birçok insan da bilmiyordur. Yani Normal bir ilişkidir ama çok insan da bilmiyordur. Çünkü ilişkide belki biz bile diyemediğiniz durumlar olabilir ya da çok güvenmediğiniz gibi gibi. Kartlar çok yönlü açıyor arkadaşlar. İnanın o nedenle ee, şöyle söyleyebiliriz. Danışmanlık bunun için önemli. Şimdi genel bir okumaydı. Herkes üzerine düşeni aldığını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.